Merhaba arkadaşlar, bugün Outlast ikinin e, altıncı bölümündeyiz. En son bizi böyle bir dolaba kilitlemişlerdi. E, nereden düştüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Unuttum. E, biri gelip kilitlemişti hatta. Açalım kapıyı.
You may not recognize me at first, but I assure you, that's still me. I always come back.
Oraya doğru gitmişlerdi.
Jess! Come back!
Zil çaldı. Ne oluyor? Sağa doğru koştu Jess. Jess'i takip etmem lazım. Sola gidiyor. Sağa gitti. Nereye getirdin beni? Oynayabiliyor muyum? Bize atılan maile bakıyorum şu anda. O kadar okuyamam. Oyunu kaydetti şu an maile baktıktan sonra. Buraya gelmiş olamaz. Ama o öldü zaten çoktan. Açalım burayı. Ha, burada bir şey yok mu? Yok. Orada da bir şey yok. Biz galiba bizi kilitleyen adamla savaşacağız. Maalesef. Burası açık mı? Açık. Biz galiba burada kilitli kaldık. Tuvalet burası. Her şey çıkabilir. Batarya falan çıkmadı. Ben şimdi nereden geldim onu hatırlamam lazım. Galiba ben buradan geldim. Şuraya kilitlemişlerdi beni. Kapıyı açalım. Kilitli. Evet, lisedeymişiz. High School yazıyor. Ee, buradan bir ipucu alamıyorum. Katolik okulmuş burası. Hristiyan yani. Ee, burası açılmıyor. O zaman diğer tarafa gideceğim. Jessica bizi yanlış tarafa yönlendir... Ne oldu az önce? Yanlış tarafa yönlendirmemiş bizi. Bizim buradan gitmemiz lazım. Bu arada izleyenlerin yüzde seksen biri abone değilmiş. Aşağıdan e, şu abone tuşuna basmayı unutmayın.
Siz ne istiyorsunuz?
Jessica? Jessica, yakalayacağım seni. Jessica gel buraya Jessica. Jessica. Jessica gitme. Ne oldu az önce? Jessica sağa gitti. Bu şarkı Türkçe'ye de çevrilmişti. Ritmi hatırlıyorum. Bu kapı açık. Bizi kesin yanlış yere götürüyor bu Jessica. Hayalet çünkü bu. İçine biri girmiş. Soldan müzik geliyor. İki kişi şarkı söylüyor bir de. Oraya buradan da çıkabilir. Tamam, çıktım. Çıktım. Ne oldu?
Nereye geldim ben ya? Ben buradan çıkmadım yukarı. Kapat bataryayı. Ya yine bir okuldan dışarı bir dışarıdan okula giriyoruz. Başka bir şey yok. Yine dışarı geldik. Ne oluyor, ne oluyor? Hayır, hayır, hayır. Ne oluyor? Hayır ya. Aa, elime çivi saplıyor. Tamam, şu an bir elim oduna saplandı. Kaçamam buradan. Bir, birim beni kurtarması lazım. Canım azalıyor. Ha, kamerayı aldı. Kamera yüz- yüzünde patlasın lütfen. Havaya asıldık şu an. Ağaçtayız. Ağaç düşecek. Kurtulacağız. Baş- başka bir ihtimal yok. E, bayıldık, ölme. Çok kan kaybından bayıldık. Ve yeniden uyandık. Hala ağaçtayız. E, kurtulmaya çalışıyoruz şu an. Bir elimiz çıktı, diğeri de çıkacak. Çıktı diğeri de. Evet, çiviyle devam edeceğiz artık. Kameran yok diyor. Bandaj bulman lazım. Bandajım yok. Nerede bandaj bulurum? Tamam. Sıkıntı yok şu an. Ama bana bandaj lazım. Bir topluluk var. Aynen. Bandajınız var mı? Bandaj buldum. Aha. Bandaj buldum. Kullan bakayım.
Fuck. Fuck.
Aa.
Oh, fuck, that hurts.
Çıktı şu an vida elimizden. Tamam, bandajladım bir elimi. Yeter mi? Diğerini de yapacağız. Tamam. Oldu oldu. Kameran yok diyor. Evet, buradan yukarı doğru gideceğiz. Gitmiştik galiba önceden. Aynen, burada biri bizi aşağı ittirmişti. Şimdi oraya daha yeni geldim. Ama nereye? Hayır. Flashlight tutan insanlar var. Sola gideceğim ben. Kameram, kameramı almışlar. Kamerasız devam edeceğim galiba. Oradan mı geldik biz? İnebilir miyim aşağı? Oyunu kaydetti. Evet, buraya gidecekmişiz. Kimse yok. Beni göremezsin burada, abartma. Tamam, bana bakmıyor. Şu bandajı alayım. Çadırın, çadırın tepesine çıkamıyor muyum ya? Kimse yok burada. Al bandajı. Kaç şimdi. Adam beni yakalayamaz oradan. Ben daha hızlıyım.
Ha, buraya çıkacakmışım. Çıktım. Evet, karşıya geçtim. Canavar sesi geliyor. Ben olsam gitmezdim. Ee, buraya çıktık. Buradan zıpladım. O suya atlamam lazım mı benim? Lazım. Atla, atlayamıyorum. Atladım suya. Ne oluyor? Çok ses çıktı. Biri geliyor. Hayır. Saklandım suya.
Sorry, I'm not interested.
Hala geliyor. Tamam, gidiyor gidiyor gidiyor. Gitmiyor, geliyor. Vurdu bana ya. O mızrak attı bana ya. Öldüm. Evet. Ee, koşmam mı lazım bilmiyorum. Ne oluyor burada? Aa, kameram burada.
Goddamn vultures. How many corpses did you pick up?
Aldım kamerayı. Arkamda ışınlanacak değil mi?
I keep coming back.
Okula geldik. High school yazıyor. Ne oluyor?
Fuck.
Ya adamın gittiği yere götürecek beni. Yüzde bin beş yüz eminim. Adam oraya gitti. Sağ taraf kapalı değil mi? Sağ taraf kapalı tabii ki. Saat kaç? Oraya ben gitmiştim. Bir daha gitmem. Evet, bu kapı kapalıydı. Kapı açılmış. Allah Allah, niye acaba? Ne oluyor ya? Kilitlendim değil mi? Kilitlendim, içeri kilitlendim. Çıkarın beni ya. Dolap yok mu? Saklanamıyor muyum dolaba? Hayır, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Çıkabilir miyim? Ne oldu az önce? Batarya ver. Ne oldu az önce? Bir dakika, geleceğim oraya. Burada bir şey yok. Evet, oraya gitmem lazım. Sağda telefon. Bu değil. Bu da değil. Sağda demiştim zaten. Ne oluyor ya? Bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor. Ne yaşadım ben az önce?
Telefon orada. Açabilir miyim? Cevap veriyorum telefona. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ya yine dil çıktı. Ne oluyor yine ya? Açılmıyor bir de. Bu da açılmıyor. Öldük. Öldük. Hepsi kapalı değil mi şu an? Hepsi kapalı. Ne oluyor yine? Aa, arkamdan geldi. Aa, Jessica. Jessica. Geliyor diyor. Ya Jessica nereye gittin? Ya sen gideceksin. Ya Jessica sen git. Dolaba girdi. Saklanmam lazımmış. Ya nereye geldim? Kıyafet dolabına nasıl girdim ben ya? Evrenler arası geçiş yapıp duruyoruz. Bu bölüm buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıda KİCK ve Twitch adreslerimiz var. Onlara da katılmayı unutmayın. Yakında yayınlar olacak. Outlast'ı beğendiyseniz yorumlarda devamını isteyebilirsiniz. Görüşürüz.